Evet arkadaşlar, biz sizlerle birlikte Baldi sekizden Baldi Basic oynuyoruz. Warning ya bir şey. Artık öğrendim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Education Learning.
That's me.
Let me.
Oh, hi.
O kel. En sonunda o kel kafanı yapıştıracağım ha.
Welcome to my schoolhouse.
Beni çıldırttın sen. Ya ben artık dersimi nasıl yapacağım böyle? Ama ağlarım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Böyle eksi olacak. Eksi.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Bakın. üç. Bakın üç, iki, bir.
Problem one.
Tamam mı?
Four minus seven equals.
Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Eksi, eksi dört.
Gördükçe yani en ufak şeyde sordum insanlardan.
A, eksi beş olacak. Hı hı.
Zihin okuma değil ama aklıma ilk gelen o. Süper güç olsa ne bileyim.
Let me.
Süper güçle süper dayanıklılık da lazım.
Tamam arkadaşlar, yanlış yaptık.
Süper güç olursa beton yumruk atmak kötü olduğu için korkuyorum.
Ne oluyor? Oo!
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Baldi çıldırdı. Bak şu. Baldi çıldırdı.
Tamam, teşekkür ederim. Artık bu garip özel gücü istedim peki.
Şu Baldi çıldırdı. Geldi bir yerden.
Hiç bilmiyorum ki ya.
Baldi çıldırdı.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Of, böyle şeyler de gelmeden çok tersim döndü ama yani.
Baldi çıldırdı arkadaşlar.
İçerisindeki güzellik demek ve bir yandan da Shibuya hayat felsefesi.
Baldi çıldırdı.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Oluyor. Şu kitabı yapacağım. Ee, kaç ediyor? on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Abi sonsuza dek olma kısmı biraz gerdi şimdiden.
Gelsin. Tam normale döndü.
Ama hikaye okuyorsun güzel mesela. Yani.
I am coming ready or not, here I come. Will you marry me?
Buraya, buraya, buraya.
Dön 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 dön, hızlı hızlı hızlı. Parayı da alamadım. Yanlış yaptım. Para. Dön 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 dön. Gel gel gel. Parayı aldım. Parayı aldım. Aldım.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, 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 sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Götür götür götür. Gel gel gel.
Sweep, sweep, sweep.
Şu,
Onlara falan giriyordum, böyle farklı şekiller çıkıyordu, kendimi hacker gibi hissediyordum da dert yaşıyordum o sesler falan yani. Demo oyunlar oynayıp eğleniyordum. Rüyamda falan görüyordum oyunları. Çünkü demo ya kısıtlı böyle.
şu, şunu içeceği alayım.
Yarım saat oynayabiliyorum. Ben onları iki saate rüyada çıkarıyordum.
Tamam.
Evet dostum yani ayıp olmasın da yani çok sıkıldım hikayeden, seni tutup şöyle kenara koyamıyor muyum ya?
Şu parayla da şuradan bir tane daha soda alayım.
Sen şöyle sahibini abi.
Hadi ver.
Başladığım zaman
Ya! Böyle bir aptallık olabilir mi?
I am coming, ready or not, here I come.
Gel gel gel.
I hug people for all eternity.
Bu nereden gelecek?
I have lost you, I will
Buradan gelecek ha. Ya git. Git.
I am coming, ready or not, here I come. I am coming, ready or not, here I come.
Baldi gelebilir diyelim. Gel gel, ayağımı kanıyor.
Will you marry me?
Kaçmıyorum hocam, kaçmıyorum. Şu şu dombili. Bu nasıl bir okul ya?
I have lost you, I will
Git git.
I I am coming ready or not, here I come.
Bakamayacaksa eğer benim evimden daha kötü yani. Katman davranış. Amazing. It looks as good as new. Aynen öyle. Sen de süpürebilirsin yani arada bir. Tamam. Ne yapacağız? Abi ben birazcık daha şunu yıkasam olmaz mı?
Şimdi elma alabiliyor muyum? Elma alabilirsem çok iyi olur.
Ama temizleyelim tamamen. Adam o kadar kirli ki elini tam temizlemesem bile yeni gibi oldu falan dedim.
Alamıyorum bunu. Elma alamıyorum.
Bu kadar pasaklı. Ha? Şöyle. Devam.
Oh.
Abi.
Burada olmak şu an daha iyi bak.
O ben sizi yapıyorum lan. Siz
Sweeping time. Sweep, sweep, sweep.
Köleniz mi oldum?
Hayır. Gelme.
Mor.
Gelmeyin Allah, gelmeyin Allah.
Sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Ama neyse mordan alalım. Şöyle yavaş yavaş.
Şu gidip şu çikolatayı alayım.
Çok inatçı lan. Bu yarısını da başka renge mi boyasam? Şöyle.
Elimde dursun.
Fena olmadı. Morla ne yakışır? Sarı.
Ee, Baldi hocam neredesin? Ben şu an buradan çıkmak istemiyorum.
Hiç de emin olmadım.
Baldi her yerden şu an çıkabilir.
Abi, abi çok çirkin bir renk yani.
Korkuyorum oğlum. Baldi şu an her yerden çıkabilir.
Gibi diyebiliriz.
Baldi'yi kaybettim.
Boy biraz daha iyi.
Hocam.
Yani çok güzel oldu bu arada.
Hocam. Tamam.
Tamam.
Hocam neredesiniz?
Flash desteği bir süredir gidince tabii böyle sorunlar çıkabiliyor.
Bir dışarı çıkmayacağım da.
Şimdi dekore de edeceğiz. Abi arkadaşı şöyle havalı bir poster, renkler de uyuyor. Ay ağzı ve gözler gibi oldu, dur.
Bir yere.
Şöyle de birkaç yere poster atalım bu. Bir dakika.
Aa, buraya geliyor.
Aa, abi bunu ikinci şu an ben oynatmıyorum.
Ses yaklaştı. Nerede? Oğlum.
Bak, seviyorsa benim elimi çektiğim an yemin ediyorum suçu bana atmaya çalışıyorlar.
Oğlum aman. Allah Allah. Nerede lan?
Yemin ediyorum.
Baldi hocam neredesin?
Elimi kaldırdığım an ben yapıyorum.
Hocam.
Tak diye durdu.
Oh hocam tepemde değilsin değil mi?
Abi. Oo.
Sesi geliyor ama kendisi yok.
Sen hiç tatlı bir marshmallow gibi durmuyorsun. Aa, yazdırabiliyor muyum lan? Bu gerçekten yazıcıma falan mı gidecek? Pek sıkıntı benim yazıcım. Tamam, devam edelim. Böyle yapmak istemiştim yani.
Buradasın demek hocam.
Sonuçta böyle içkiler böyle böyle pet şişede sanki cesetmiş gibi bağlayıp böyle sonra tam çöpün yanına koymak istedim.
Gel gel gel. Beni yakalayamayacaksın. Hocam gel. Hocam özür dilerim. Bye.
Her zaman. Mor eve çöpün
Hak yediğim için galiba yorulmuyorum, şimdi yoruldum.
Saklambaç oynuyoruz. Bu K'ye benzemiyor bu arada. Onu söyleyeyim sana. Oo.
Gelme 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 gelme. Hayır hayır gelme, hayır hayır. Hayır gelme. Hayır.
Ya Baldi hoca.
Seslerin gurultusunu duyuyorum yani. Bir şey seni izliyor.
Çabuk gel buraya.
Abi yakalanma oğlum. Gece dörtte ben ne yapıyorum? Huylandım vallahi huylandım.
Looks like it's sweeping time.
Tamam bırak.
Şaka mı? Oha basbayağı olmuş.
Kaç kaç.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Kaç Baldi gel.
Gotta sweep, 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 sweep.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
Gotta sweep, sweep, sweep.
Ok. Zor yakalandım.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Tamam tamam tamam. Bunu kaçmam mı lazım?
Oha abi ben ne yaşadım?
Seni de bilseydi ben neyle uğraşıyorum?
Gotta sweep, sweep, sweep.
Bırak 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 bırak.
I don't
Abi ben ne yaşadım? Abi kalbim gitti.
Nasıl bir şey
Kalbim gitti.
gerici.
Oyun başında Baldi çıldırdı ve hala şu an kaybetmedim.
Abi tamam. O hikayesi falan gerçekten.
Abi dur dur dur. Eh.
Tamam ben bu kapıya çıksam çıkarım.
Dinle. Bekle.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Nefes almam lazım. Jason.
That's me.
Tamam tamam.
Kaç derece?
Abi kalbim gitti.
Kolay gelmez.
Kalbim gitti oğlum. O neydi, ben ne yaşadım? Baldi gittim sonra e, arabalı geldi beni. Baldi'den uzaklaştırdı. Sonra Villa'da tuttu hoca. Hoca Villa'da takıldı. Villa'da beni götürdü uzağa. Sonra bak çok geride kaldı. Ben abi oh.
Yine aynı yerden.
Bu şarkı ne işe?
Buradan yukarı çıkabilirim herhalde.
Ha oyundan atıyorum. Oyundan atıyormuş.
E oradan çıkamıyorum.
Aha Baldi basic.
Bir dakika, oradan mı çıkacağım?
Ay,
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
korktum. Aa. Dın dın.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Burası school house değil, burası school hell. House değil, hell.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Tamam. Tamam, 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 tamam.
Answer the three questions correctly, and you might get something special. Problem one. Nine minus seven equals...
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
You're doing fantastic. Problem two.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Seven plus five. Great job. That's right. Problem three.
Eksi bir.
Great job. That's right.
Tamam beni bırak.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Pa hocam. İlk defa dersi başarı içinde bir tane hoca bana para verdi. Hocam ben parayla ne yapacağım izleyin.
Siz bu parayı bana boşuna vermediniz. Biliyorum ben. Ben kanmam. Sizin sorularınızı ben kanmam. Sizin sorular
Problem one. Seven minus five equals.
equals altı, beş, dört, üç, iki. iki kardeşim.
You're doing fantastic.
Allah çok zor.
Problem two.
üç, iki, bir,
Four minus nine equals.
bir, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. İnşallah eksi altıdır. Hayır. Eksi altı. Tamam çık kitaptan nasıl? Kitaptan atmıyor. Kitap. Şimdi full koşacağım. Ama buradan değil, buradan Baldi geliyor. O yüzden şöyle koşacağım. Dın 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 dın. Dın dın.
Şey gibisinden yazı var. Aha.
Hii. Hii. Evet. İki notebook şu an. İki notebook. Şuna parayı alalım. Açalım. Baldi herhalde ben ders yaparken de bana saldırmaz. Şunu alayım mı arkadaşlar? Baldi hocam dur. Ee, akışıyor. altı, beş, dört, üç, üç. Çıkmıyoruz mu? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Eksi yedi oldu. Tamam. E, bir, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört,
Milyonlarca satmış bu. Sonra röportaj yapmışlar.
eksi beş.
Ben her zaman zaten bu tarz canlıları falan gerçek hayata getirmek hoşuma gitmişti yani.
Ben böyle işin ta.
Hayatı canlandırmak hoşuma gitmişti demiş.
Açıyorum kapıyı. Kaç.
V R sistemi diye tepki algılayan
Sen şaka, sen şaka mı yapıyorsun?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Zorluğu ayarlayabiliyor muyum? Kont analog moment.
Yazmışlar. Aa, şeyin de altını çizmiş. Yani gerçekten kendi varlığını bilen bir canlı değil de hani sadece bir şeyleri yapabiliyor.
Oh, hi.
Uve.
Welcome to my schoolhouse.
Seni gerizekalı. Yani oğlum şey. Ya direkt şu kapıyı açıp gidemiyorum. Abi dışarıya bakmaktan utanıyorum. O dışarıda bir şey var. Bütün kitapların cevabına sadece otuz bir yazsam ne olur?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
otuz bir, otuz.
Answer the three questions correctly, and you
They're not the bat. Hocam bilerek yaptım. Cevapları biliyorum herhalde. Hani hocanın da ben. Hoca nerede?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Şunu. Burada kalalım. Neyse arkadaşlar. Hadi Baldi'ye son olarak ölelim. Baldi de korkunç amına. Bir anda oluşuyor ya. Tamam hadi hadi hadi. Hadi kitabı. C C C C C C. Collect. Nerede? Baldi abim. Baldi hocam. Korkutma beni. Heh, hadi gel. Ama bir anda önüme çıksa diye delirirdim. Şu önümüze çıkan şeyler ne bilmiyorum. Kendinize iyi bakın.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
İşte Baldi modu nasıl yüklenir ee, bilmiyorum.
That's me.
Baldi modu nasıl yüklenir biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. <gasps> Lütfen. Çünkü Baldi modu oynamak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.